Selamlar. Bugün sizlerle güncel oyun konsolu koleksiyonumu e, kısaca göstereceğim. Genel bakış olarak bunlardan ibaret. Tabi bu kadar basit değil. Hani işte aksesuarı var, çiplenmiş, çiplenmemiş, onlardan bahsedeceğim. Şimdi geçelim hemen videoya. Evet, eskiden yeniye doğru gitmek istedim. Ee, bir kategorileştirme olsun diye. İkinin kusuruna bakmayın, arkada duruyor. Evet, PlayStation bir Fat kasa. Ee, doksan dokuz muydu? Bilmiyorum çıkış tarihini, çok kusura bakmayın. Ee, ilk PlayStation modelimizdir. Fat kasa olarak da ilktir. Ee, Fat kasanın bir sürü farklı modeli var. Benimkinde e, girişleri bu tarz olan e, seriden. Normalde daha farklı girişleri olanın daha nadir modelleri bulunuyor. Ön tarafta bildiğimiz e, memory card ve kol girişleri. C D girişimiz, tuşlarımız, reset ve aç kapa tuşlarımız. Bunun haricinde P S bir diye geçen küçük bir model var. Daha beyaz. Şimdi birazdan resmini koymuşumdur size. Tabii daha ona sahip olmadım ki sahip olmayı da hani almayı da düşünmüyorum. Biraz e, gereksiz benim gözümde. Sıraya geçelim. Sıradakine geçelim. PlayStation ikimiz. Slim bu. E, Fat kasadan sonra çıkan bir model. Fat kasa daha kalın. Şimdi resmini koyarım. Ancak ben Slim'i daha çok beğeniyorum. Çünkü işte hard disk geriymiş, işte ısınma problemiymiş, güç sorunlarıymış gibi saçma sapan işlerle uğraştırmıyor sizi. Oldukça slim, oldukça ince, oldukça hafif, basit bir yapıya sahip. Girişleri bu şekilde. İnternet girişi var, dijital output girişi var. Ee, PlayStation bir ile aynı giriş, e, girişten sahip, girişe sahip. Tabii bu her PlayStation iki bu şekilde gözükmüyor. Farklı modeller, mesela doksan bir modelleri işte bu tarafı full mat, bu cilalanmış şekilde taraflı, e, kısımlı olanı var. İşte farklı farklı modelleri var. Ben de birkaç modeli bulunuyordu. Sonradan üç dört tane PlayStation ikiyi ne yapacağım deyip elimden çıkarmıştım. Evet, bunu da koyalım. Sıradaki cihaza geçelim. En son aldığım model, daha doğrusu en son aldığım cihaz şu an bu. Xbox Classic. PlayStation ikiye nazaran büyüklüğünü görebilirsiniz. Yani birisi tablet boyutunda mesela, diğeri de kütük <laughs> boyutunda. Ee, siyah kasasından muzdaribim. Gerçekten muzdaribim. Yani çok çabuk çiziliyor. Mesela aldığımda şu çizikler yoktu. Nasıl yaptım bilmiyorum. Gelirken oldu herhalde. Beni çok üzüyor bu. C D girişimiz, portlarımız. dört adet kol portu var. PlayStation ikiye nazaran iki tane fazla. Eject button'ımız, power button'ımız, yeşil bir Xbox logomuz. Arkasını çeviriyorum hemen.
Burada fanımız var. Oldukça büyük bir fan. A V girişimiz, internet girişimiz ve güç girişimiz. PlayStation bir ile aynı kabloyu kullanıyor sanırsam. Çünkü ben taktığımda bir sıkıntı yaşanmadı. Voltajları da baktım aynı. Evet, Xbox'ın ilk çıkarttığı model, ilk çıkarttığı kasa. Bundan sonra üç yüz altmış falan çıkardı. Tabii büyük bir yenilik yaptı. Büyük bir atlayış oldu. Ama Xbox'ın oyunları tabii PlayStation ikiye benziyor. Ama Xbox'ın kendine has graf-, grafikleri var. Grafiklerinden olsun kendine has oyunları var. Özel oyunları olsun. O yüzden benim hep almak istediğim bir cihazdı. Kaçırmak istemediğim bir cihazdı. Şimdi, e, PlayStation'lara geçtik, Xbox'lara geçtik. Nintendo serisine bakıyoruz. Nintendo'dan bir Wii'miz var. GameCube'da vardı. Onu da almayı düşünüyorum ancak oyunları çok pahalı olduğu için, kendisi çok pahalı olduğu için biraz ileri sarkıttığım bir cihaz. Nintendo Wii'nin şöyle bir genel bakışını yapalım. Bundan ibaret değil tabii ki. Orijinal olarak, tek parça olarak sadece bu. Bu standıdır. Yan bir şekilde durabiliyor. Yatay pozisyonda. Dik bir şekilde durabiliyor. Yine standıyla sağ olsun. Ee, burada bir C D kart girişi var. Burada kol bağlama, e, tuşu var. Eject button'ımız, reset ve power tuşumuz. Burada da C D girişimiz var. S D kart demeyecektim. Neyse olsun bakalım. Burada iki U S B girişimiz var. Buna tabii ki flash bağlayıp, e, takıp buradan oyun oynatıyorum. Küçük bir fanı var ama oldukça işleyiş, e, gösteriyor, işler gösteriyor. Bir A V girişimiz var, sensör barımız var. Sensör barı da kumandanın, e, görüşünü sağlıyor. Bir A V girişimiz var. Pardon, e, voltaj girişimiz var. Bazı Nintendo Wii modellerinde farklı olarak bazılarında olmasa da GameCube kontrolcüsü, yani joystick girişi ve memory stick kart girişi bulunuyor. Ben de bu modelden var. Bu modeller çok, e, kapsamlı olduğu için bunlar daha çok satılır diye düşünüyorum. Güzel yani. E, dediğim gibi şurada bir A T I yazısı var. İşlemcisi sanırsam. Onu gösteriyor. Böyle bir standı var. Ayakta durum. Ben bu tarz kullanmayı seviyorum daha çok. Çünkü zaten hem fazla yer kaplamıyor benim, e, konsol makine yerimde. Hem de ince bir gösterişe sahip. Şimdi bu cihazların, e, joysticklerine bakacağız. Hepsini inceleyeceğiz. Evet, koca bir kablo ve joystick, e, çekmecesiyle bu sefer karşınızdayım.
PlayStation birin e, analoglu versiyonu olan, normalde analogsuz versiyonu var, birazdan resmini koyarım. E, ikinci çıkan DualShock'larımız. Tabi bu DualShock değilmiş. E, PlayStation bir ve ikide daha sonra kullanılacak tip bu olacak. PlayStation birde bunlar vardı. P S bir Slim'in ilk bahsettiğim küçük cihazın e, kolları da bu renk oluyor. Daha açık. Şöyle göstereyim. E, bunlar orijinal olmasa da PlayStation ikinin kolları buna benziyor. DualShock'lu titreşimi vesairesi var. Bunlar böyle. PlayStation ikinin kolları da böyle oluyor genelde. E, Xbox, Xbox Slim kolu bu. E, Xbox videomda bahsettiğim e, gibi, daha doğrusu bahsetmiştim. E, bunların şişman e, versiyonu oluyor. Bu Slim versiyonu. Bence bunlar daha rahat, daha konforlu gözüküyor. E, ve Nintendo Wii'nin kollarına bakalım. Nintendo Wii kumanda tarzı. Böyle tutuyorsunuz. Sensörü burada. Böyle yapıyorsunuz. A tuşu ve B tuşu burada. E, ses açma kapama bir, iki ve joystick. Bu tarz e, kumanda tarzı. Bir de yanında nunchuck var. Nunchuck da tabi buna bağlıyorsunuz ucunu. E, çift kontrollü oynamak için bazı oyunlar lazım oluyor. Bunlar da kollarımızdı. E, tabi farklı olarak aksesuarlardan mesela Wii'ye taktığımız bir e, direksiyon var. Daha sonracığıma yani çok pek bir şey gelmiyor aklıma. Bu tabi başka bir şey, bu gitar. Evet. Yani kollar bunlar bu şekil. Neyse, aksesuar ve kollara geçtiğimize göre birkaç e, kişisel konudan bahsedeceğim. Daha doğrusu tercihten. Mesela burada en sevdiğim konsol hangisi diye sorduklarında açık ara farkla, hani jenerasyon farkı olmaksızın ya da e, jenerasyon farklarını düşünürsek ben yine de PlayStation iki derim. PlayStation iki dememe sebebimin e, PlayStation birin oyunlarını oynat, oynatıyor olması, çok geniş bir e, oyun kütüphanesine sahip olması. Dediğim gibi Xbox oyunlarının çoğunu zaten e, sahip olması. Tabii eksileri var ama yine de <coughs> tabii yani eski jenerasyon olarak en sevdiğim PlayStation ikidir. Alırsanız en başta PlayStation iki almanızı öneriyorum. Birkaç uğraştıracak şey olacaktır sizi, mesela joystick bulmanız, daha sonra hadi joystick buldunuz diyelim, memory card lazım olacak oyunları kaydetmeniz için. Daha sonra çip falan atmanız gerekebilir. Çip atamazsınız. Memory card'da Free M C boot falan. Hani böyle şey uğraştırıcı şeyler olabilir ama tam bir set bulduğunuz zaman PlayStation iki almanızı öneriyorum.
Wii, Wii ayrıca bambaşka bir şey. Bana göre Wii bambaşka bir şeydir arkadaşlar. Hani bu PlayStation bir, iki, Xbox, cart curt, hani bunlarla hiçbir ilgisi olmayan bir konsol bana göre. Çünkü e, yenilikçi bir tarzı var. Gerçekten. Hani oyun kumandası olsun, oynadığınız oyunlar olsun, sensör barı olsun. E, buna bağlı olarak yani çok kişilik oyunların, hani iki kişilik, üç kişilik oyunların eğlencesi olsun. Hepsinden farklı, hepsinden güzel bir cihaz. Ee, yani Nintendo'nun en beğendiğim konsolu bu olabilir. Öyle söyleyeyim. Ve cümlelerimizi böyle bitirelim. Ee, kısa bir video oldu. Belki de uzun olmuştur. Editledikten sonra öğreniriz. İzlediyseniz teşekkür ediyorum. Kişisel görüşlerimi beğenmediyseniz de yorumlara belirtin. Sizin düşüncelerinizi çok merak ediyorum. Görüşmek üzere.